İzmir Casa de Garden'da gerçekleşen devir teslim töreniyle Uluslararası Lions Kulüpleri 118-R Yönetim Çevresi'nin 2025-2026 dönemi resmen başladı. Genel Yönetmen Mesut Yazıcı görevini Arif Çorapçıoğlu'na devretti. Törende ayrıca yeni kabine üyelerinin tanıtımı da yapıldı. 108 yıldır 200'den fazla ülkede 45 bin Lions Kulübü'yle insanlığa hizmet üretme yarışında olan Uluslararası Lions Kulüpleri 118-R Yönetim Çevresi'nin 2025-26 dönemi devir teslim ve kabine takdim töreni Casa de Garden'da büyük bir katılımla gerçekleşti. Törende 2024-2025 döneminin başarılı genel yönetmeni Mesut Yazıcı görevini Arif Çorapçıoğlu'na devretti.
Devir ve teslim ediyorum. Evet.
Yoğun ilgi gören törende Lions kulüplerinin yeni döneme güçlü bir başlangıç yapma hedefi vurgulandı. Arif Çorapçıoğlu'nun görevi devralmasıyla birlikte 118-R yönetim çevresinin topluma hizmet projelerinde yeni bir sayfa açması bekleniyor. Tören, Lions camiasının üst düzey yöneticileri, kulüp başkanları ve üyelerinin yoğun katılımıyla gerçekleşti. Mesut Yazıcı'nın görev süresi boyunca yaptığı hizmetler için teşekkür plaketi alması ve Arif Çorapçıoğlu'nun yeni dönem hedeflerini paylaşması gecenin öne çıkan anlarıydı. Çorapçıoğlu konuşmasında Lions'un temel değerlerine bağlı kalarak özellikle eğitim, çevre ve sağlık alanlarındaki sosyal sorumluluk projelerine ağırlık vereceklerini belirtti. Yeni kabine üyelerinin tanıtımı da törenin önemli bir parçasıydı. Bu isimler önümüzdeki dönemde yönetim çevresinin çeşitli projelerinde aktif rol oynayacak.
Çekin. Lideri Mesut Örün.
Arif Çorapçıoğlu liderliğindeki yeni yönetim, Lions kulüplerinin İzmir ve çevresindeki etki alanını genişletmeyi hedefliyor. Özellikle dezavantajlı gruplara yönelik projelerin arttırılması, gençlik programlarına yatırım yapılması ve uluslararası Lions ağındaki işbirliklerinin güçlendirilmesi yeni dönemin öncelikleri arasında yer alıyor. Yönetim çevresi sosyal duyarlılığı arttırarak daha fazla gönüllüyü bünyesine katmayı ve topluma daha fazla fayda sağlamayı amaçlıyor.
Daha çok çalışacaklar, çok emek verecekler. Rahşan Gülmez kardeşim.
Üyelerin çoğunluğunun katıldığı gecede 2025-2026 çalışma dönemi içinde yapılabilecek aktiviteler konusunda fikir alışverişinde bulunuldu. Tören, Lions camiasının birlik ve beraberliğini bir kez daha gözler önüne serdi.